Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerin karşısına çok daha farklı bir içerikle birlikte çıktım. Yine magazin ama bu sefer benim hakkımda arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk kez konuk olduğum bir video oldu. Yani ilk kez bir yere konuk olarak gittim. Normalde ben konuk alıyordum. Sevgili Melih abilerin yanına gittim. Oha diyorum'a yap yapa konuk oldum arkadaşlar. Ve çok güzel bir video oldu fakat eleştiriler de aldı tabii ki. Bugün o eleştirilere bakacağız. Bakalım ne eleştiriler gelmiş. Bana sayıp sövenler neler demişler. Öncelikle çok teşekkür ederim beni konuk aldıkları için videoya. Yani normalde daha ufak kanallarda başlayabilir. Ben direkt en yüksek zirveden başladım. Çok değerli bir kanalda başladım. Yani ben daha şu kadardım, çocuktum. Onların videosunu izliyordum. Yıllar geçti gitti, oraya konuk oldum. Bu benim için mükemmel bir şey, tarifsiz bir şey. Arkadaşlar video çok güzel oldu. Bence çok da doğal oldu, gerçekçi oldu. Herkes ilk anki tepkilerini verdi. Hiç kat atmadık videoya. Yani eğer kat atsaydık daha izlenebilir bir video olurdu. Ama bu sefer de diyecektiniz ki orada bir şey söylemiş, orayı kesmişler, yeni bir şey söylemiş falan. Gerçekçi, doğal ve güzel olması için kat atmamamız gerekiyordu ve biz de bu şekilde yaptık. Bence çok güzel oldu, doğal oldu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bence Oha Diyorum ve Yap Yap'ın diğer videolarına göre çok daha fazla eleştiri alan bir video konsepti oldu. Yani magazinin genelde zaten insanlar tarafından tepkisi bu şekilde oluyor. Ya çok beğenen bir kesim oluyor ya da nefret eden bir kesim oluyor. Nefret edenler azınlıkta olsa da bence Oha Diyorum ve Yap Yap'ın üzerinde eleştiriler vardı. Yani bu konsept bence çok güzel bir konseptti. Yani sürekli Oha Diyorum ve Yap Yap bir şeyler yiyemez. Ki kaldı ki orada Melih abi yeni dünyasını yedi, çileğini yedi falan. Gayet güzeldi. Yine yemeli, içmeli bir videoydu. Fakat sohbet havasındaydı. Bence sizler de izlerken oradaymış gibi hissetmeliydiniz. Eleştirilere gelecek olursak Tuğkan olmasa bu video daha güzel olurmuş ya falan. Arkadaşlar ben orada anlatıyorum olayları. Ben olmasam video olmaz. Videonun bel kemiği benim zaten. Neden bu şekilde yapıyorsunuz? Anla, haterlarım beni her yerde buluyorlar. Kanal kanal kaçıyorum. Arkamdan gelip beni buluyorlar. Aynı zamanda çok haklı bir eleştiri var. Yani bir tane değil, birden fazla eleştiri var da çok haklı olan şu konu var. Tweetleri doğru okumamam. Arkadaşlar ben ne yapayım? Elimdeki kağıda tweetleri yazmamıştım. Telefonu çıkarmaya da üşendim. Yalan değil arkadaşlar. Telefonu çıkarıp okumaya üşendim. Ezberimdeydi zaten ama orada tam ben olayı anlatacakken Melih abi bir şey diyor, başkan bir şey diyor. Orada kafam biraz dağıldı. O yüzden de tweetleri tam anlamıyla okuyamadım. Fakat olayları bence çok güzel bir şekilde aktardım. Yani tweetler, evet tweetlerde bir sıkıntı yaşandı. Farklı anlamlar çıkartılabilirdi. Ama sonrasında toparladık ve bir tek o konuda öyle bir sıkıntı oldu. Onun dışında gayet güzel bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Gelen diğer eleştirilerden bir tanesi ise Tuğkan artık sohbet etmeye çalışmayı bıraksa da insanlar rahat rahat bir şeyler yeseler. Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Orada ben hatta yemelerini içmelerini dedim. Ya yiyip içmeyin dedim ya. Videodan sonra yeriz içeriz yani. Yarım saat ağzımız boş kalmış çok mu yani? Arkadaşlar orada bir şey anlatıyorum. <laughs> Fikirleri çok önemli. Video onların üzerine. Yani fikirleri önemliyken yeni dünyada çekirdek falan saydık yani. Daha ne yiyip içsinler. Gerçekten videonun her karesi harikaydı. Fakat benim için en harika kare Şu anda ekranda görmüş olduğunuz ağzıma çilek gelen kare. Yani Melih abinin bana çilek uzattığı kare bence bir Rönesans tablosu. Videoya aynı zamanda gelen teknik eleştiriler de vardı. Kameraların açısı, kameraların netliği, pikselliği, mikrofonlardan çıkan sesin kalitesi vesaire. Fakat buna benim yapacak bir şeyim yok. Çünkü ben çekmedim arkadaşlar. Hem çekip hem orada olamam biliyorsunuz ki. İkiye bölünemem. O yüzden o eleştirileri de hani Survivor'da Hakan diyor ya, yağan doludan depreme kadar her şeyi benden biliyorlar diye. Yani kamera açısı niye böyle diye beni eleştirenler bile olmuş olabilir yani. Fakat benimle alakalı bir şey yok. Aynı zamanda benim haricimde videoya gelen eleştiriler vardı. İşte Kemal ağzına şapurdatıyor. Bu içeriği bir daha yapmayın. Çekirdeğin sesi beni çok rahatsız etti vesaire. Yani biraz komplike bir videoydu. Yani rahatsız olabilecek çok şey varken aslında çok da fazla eğlenilecek şey vardı. Fakat öfkeli bir şekilde izlerseniz o çiğdem sizi rahatsız eder. Halbuki kendinizi videoya salsanız Melih abinin şakaları, benim anlattıklarım, başkanın harika enerjisi, Şeyma'nın anlattıkları, Kemal'in yorumları vesaire birçok şey vardı. Ama sinirli, agresif insan, olumsuz insan olumsuzluğu çeker bulur. Videonun başlarında çok daha fazla heyecanlıydım. Biraz daha çok az da bir stresim vardı. Fakat video ilerledikçe o geçti. İzleyen arkadaşlar da zaten bu şekilde söylüyorlar. İlk 5 dakika bir ısınma, bir warm up yaptım kendime. Sonrasında kendim bendim zaten. Sizler bu videoyu nasıl buldunuz? Hala izlemeyen arkadaşlarımız varsa kartlardan Yap Yap kanalına giderek bu videoyu izleyebilirler. Yorumlarınız benim için çok önemli. Benim için çok önemli arkadaşlar. Türkçemi de yeniden bana hatırlatırsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz kısa videoların geleceğini sizlere öncesinde zaten söylemiştim. Bir böyle geğirip böyle bir şey yapasım var size karşı ama. <laughs> Yani pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Aynı zamanda beni Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Ve lütfen abone de olmayı unutmayın. Buraya abone olacaksınız. Instagram'da takip, buraya abone. Kafalar karışıyor bazen, geliyor Instagram'a. Abone ol butonu yok burada diyor. Yani arkadaşlar içip içip videolarıma gelmeyin lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay. Öpüldünüz. Bay bay. Çık git.